Tam oraya halacığım. Tam oraya ama kafamı ezmeden. Heh.
Sen de adam gibi kaldır o zaman.
Ah, ne kadar ayıp. Halanım ben senin.
Babam dönene kadar amcamdın hani.
Tamam işte bunları büyüyünce unutma. Bu cefakar kadın bana hem halalık hem amcalık yaptı dersin. Belim koptu.
Oo!
Hoş geldiniz Feridun amca.
Hoş bulduk.
İyi bağladın ama.
Gözümü kim kapatıyor?
Güvenilir biri.
Aa. Baban ne zaman geliyor?
Bir beyin meselesi varmış.
Beyin mi?
Babamın işleri işte. Sen oğluna sürpriz söylemedin değil mi? Onlar biraz arkadaş oldular ya. Senin oğlun babam söylerse sürpriz bozulur.
Keşke bana da bir sürpriz olsa.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bir bakayım şöyle sana. Sen ne güzel olmuşsun.
Ay niye? Fazla mı olmuş?
Yok canım. İçinden geldiyse demek ki. E tabii kocanın aklanması şerefine.
Nilüfer.
Tamam tamam. Abim nerede?
O ne demek? Sen arayacaktın.
Ben mi?
Bir bahane bulup çağıracağım dedin ya.
Ya ben yapacağım demedim. Sen öyle yap dedim.
Ha, akıl verdin yani Nilüfer. Çok sağ ol. Ya ben mesafe koymaya çalışıyorum arama. Allah Allah. Niye yani eski kocama sürpriz yapan insan olayım?
Oğlum millet geldi.
Yok mu şimdi abinin haberi?
Ya sen ararsın, çağırırsın, baş başa dersin. Ay Yağmur bunları da ben mi öğreteceğim sana? Yaşanmıştır flört zamanları.
Oldu. Yok artık.
Hadi canım, hadi. Sen ara, hatırlat. O uçarak gelir zaten. Selim hazır mı mangallar? Yanıyor mu? Hoş geldiniz.
Ben de tam seni arayacaktım. Ya şey diyorum ben bir yemeğe mi gelsem?
Gelme.
Sen nasıl bir kadınsın ya? O kadar zorlu günler geçirdim yani biraz ilgiyi hak etmiyor muyum ha?
Neredesin sen?
Ya şimdi işte şubeden çağırdılar bu beyin meselesini konuşmak istiyorlar da.
Hala beyin diyor ya. Bir konum atacağım şimdi, oraya gel.
Ne oldu, bir şey mi oldu?
Ya yok bir şey konuşacağım seninle. Gel işte.
Tamam, hatırlıyorsun en son konum hattında ne olduğunu. Barbie mi nedir? Neyse anladın sen beni.
MKC beni sinir etme, gel diyorsam gel.
Peki bir şey soracağım. Baş başa mı olacağız?
Baş başa olacağız.
Gerçekten mi?
MKC hadi, hadi, hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.